Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Maya'nın takas yapacağız. Takas yapmayı gerçekten çok seviyorum. Özellikle Maya ile. Ve arkadaşlar şu gerçekten güncellemede gelen açıklar. Onları Maya'dan almak istiyorum. Güzel petler ve şöyle çalmak istemiyorum tabii ki de. Bir arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. Teddy'in yani
Arkadaşlar bazen hesabıma giriyor. Bu bir... Neyse.
Dur, tamam. Arkadaşlar Teddy'in yani Teddy'in çalışması istiyorsanız beni yani çalışması istiyorsanız yazın ve 200
Bence konuşsun. Konuşsun.
Arkadaşlar Maya delirdi neyse 200 abone de konuşacak Teddy isterseniz tabii ki de. Siz istemezseniz konuşmaz. <laughs> Neyse şimdi geçelim. Evet. Maya istersen böyle kurallı pet takası da yapabiliriz. Dur bir saniye arkadaşlar.
Yapacağız Merve abla.
Şey renk takası yapalım mı? Tamam madem istediğimiz renkte. Tamam hadi. Madem şimdi mor bir petimizi koyalım. Ya da pembe pembe bir pet koy, tamam mı?
Pembe.
Dur ben petlerimi göstermeyeyim.
Pembe ya da mor.
Eyvah. Pembe ya da mor, evet. Yani
Oh bir an tavşanı koyacağım diye koydum ben.
tamam ben de koydum.
Az bir yerde pembe olsa sayılır değil mi?
Ha, olur sayılır tamam. Dur ben bebeğini vermek istiyorum. Üçüncü seviyesini istemiyorum. Maya geliyor. <laughs> Tamam. Şimdi mavi yapalım. Böyle birkaç tur böyle yapalım. Sonra şey yaparız. Mavi.
Mavi.
Nadirden koy. Çünkü Nadir'in şeyi de mavi ya. Tabii mavi petin varsa. Oy.
Mavi petim var da çok garip.
<laughs>
Çok kötü. Ay çok güzel.
Benim de çok güzel, o yüzden şey yapamam. Neyse istediğimiz yerden koyabiliriz. Vazgeçtim çünkü.
Bence de istediğimiz yerden koyalım ya.
Ay. Niye hep parlak petler mavi oluyor ya? Neyse ben bulup geliyorum. Az bir yeri bile mavi olsa sayılır, o yüzden bunu koyuyorum. Ne? Ya! Vay ya. Neyse bu hediyeyi alayım ben en iyisi. Ya evet bir daha mavi yapalım. <laughs> Evet.
Aa sen bunu çok sevmiştin.
Neyi çok sevmiştim ya? Aa, hayır. Ama sen de seviyorsun Allah.
Ama çok sevmiştin. Admin boynuzluk diye.
<laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar ne yapalım? Maya vermek istedi. <laughs> Ya neyse hadi.
Ay yerimden niye oynadım ben?
Neyse dans etmek zorunda değilsin.
Ya değil mi?
Hı hı, neyse. Şimdi sarı yapalım.
Sarı sarı. Ben koydum.
Tamam ben koydum. Tamam okey. <laughs> Evet. Hemen yeşil yapalım.
Okay.
Sıra dışından yapmaya mı çalışacağız ama neyse ya da.
Koydum.
Ne koydun acaba, çok merak ediyorum.
Yaygın koydum.
Tamam okey.
Az önce verdiğim.
Koyduğumuz peti bir daha çok... Neyse birazcık bak. Değerli petler takas yapalım, tamam mı? Öyle.
Hangi renk?
Mor olsun. Mor ama birazcık değerli bir şey koymaya çalışıyor. Öyle tek köpek.
Benim bayağı değerli.
Allah'ım dur.
Benim bayağı değerli bir mor bir şeyim var. Onu veremem, üzgünüm.
Ne var ya, çok merak ettim.
Hediye.
Ha, parça var mı? Boş.
Ay boşumun hediye.
Neyse.
Hediye.
Ben de hediyeleri vermeyelim. Ama oha, hiç mor petim yok. Ne yapacağız?
Benim de yok.
Hay.
Aa, bu var. Sen bana verdin az önce.
Allah'ım. Aha, tamam neyse. Renkleri bu arada değerli. Neyse. Ne koysam?
Bakayım, başka bir şey daha koyarım belki. İki tane.
Ya. Mor. Of, bilemiyorum. <clears throat> Neyse ben bulup geliyorum.
İki tane vereceğim ben sana.
Tamam ben buldum. O bir de benim.
Gülmekten ağzımın suyu döküldü.
Neyse hadi.
Ben de buldum, ben de buldum, ben de buldum.
Hadi. Evet. Neyse devam edelim.
Cibe cibe cappa cappa.
Şimdi nadir ve binek bir petimiz olsun, tamam mı?
Nadir veremem. Hayır, onu veremem. Onu da veremem.
Tamam nadir olsun.
Onu da veremem.
Binek olmasına gerek yok.
Nadir nadir. O zaman ben koydum.
Ben neyse bir şey olmaz. Yani. Hadi. Allah. Reddetti arkadaşlar Maya taçası. Neyse.
Kıyamam.
<laughs>
Ya. Buyur.
Tamam. Tam aşamaya evrim getiriyor. <laughs> Neyse. Efsanevi koyalım.
Bye. Nam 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 nam.
Yapma.
Nam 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 nam.
Tövbe tövbe. Hadi. Efsanevi bir pet koy.
Bilmem.
Tamam.
Efsane bir verecek petim yok sana. Ama
Of ya. Neyse. Abartıyor. Neyse tamam, hadi bir şey olmaz. Yani zaten pet pete şey oluyor. Neyse.
ne kedi versin?
Daha iyi olurdu. Neyse.
Koyduğumuz petlere bir daha koyma olsaydı verirdim de. Aslında var değil mi?
Ya bütün efsane petlerim gitti ya. Hem de binek.
Ya.
Çok üzüldüm.
Çok üzüldüm. Şimdi sıra dışı koyalım. Sonra yaygın ama bildiğimiz epik bir pet koyalım.
Koydum.
Yani destansı. Evet. Neyse. Çağrım yaşasın.
Ya 2 dakika videoyu durdursana.
Tamam.
Ben bir...
Maya'ya bir hediye. <laughs> Neyse arkadaşlar, onu çok seviyor diye. Zaten benim yetim var. Neyse. Yani aslında bu biraz hile gibi bir şey oldu ama.
Arkadaşlar bu arada ben kendim video atamayacağım için bu videoda açıklıyorum. Yeni kanal petim. Arkadaşlar binek tavuk tabii ki.
Tavuk.
En sevdiğim petlerden biri olan. Evet arkadaşlar, binek tavuk tabii ki.
Tavuk.
İşte tavuk bildiğin. Öyle en sevdiğim petlerden biri binek tavuk. Ama adını bilmiyorum. Adını daha ne koyacağım?
Derin ya da ülke.
Dalin ya da ülke koyabilirim. Benim civcivlerimden yani.
Evet. Benim civcivlerimin adı da neydi ya? Unuttum. Neyse sonra açılırız. Yaygın peti. Misin? Hadi. Okey. <laughs> Şimdi destansı ama bildiğimiz yaygın bir pet. Mesela panda, fil öyle şeyler işte.
Fil az önce verdim. Panda da koy.
Su aygırı.
Aa, bende panda var.
Aa, çizil panda evet.
Ben zaten 1900-800 tane var. Yani o kadar değil de. 1, 2, 3, 4, 5.
Neyse çabuk. Neyse tamam. Hadi.
Bu arada 5. seviye kızıl panda var mı sende?
Yok, binek var.
Ha. Ne koyacağız? İnek.
Binek. Binek.
Ben inek anladım.
Binek bir FETÖ. İneğimi veremem, üzgünüm. Çok çok üzgünüm ama ineğimi veremem.
<laughs> Çok üzgün. Görüşürüz.
Neyse. Bunu koysam. Ya da dur. Şu ikisinden birini koymak istiyorum.
İkisini de koyabilirsin.
Ana dur. Evet arkadaşlar.
Az önceki terapi sihir tuzundan başka ne koymayız?
Şu gördüğünüz peti koyuyorum.
Çulağım. Çulağım Allah arkadaşlar. Çulağım gitti ya. Allah'ım. Keşke koymasaydım.
Ay.
Çulağım çok fena şu an.
Ay sen ne tatlısın.
Aa. Video burada bitmişti. <laughs> Şaka yapıyorum. Anit buraya gel. Allah'ım bak benim de var burada. Boynuzuna türban olduğum bir petim var. Bunu türbanla kesenleri ben de keserim.
Ay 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 ay.
Tellerini kessinler ama bu hayvanı kesmesinler. Bu tatlı şeyi kesmesinler. Anladınız mı? Neyse.
Ay ay ay.
Hadi Maya. Son taşısımız. Çok değerli bir taş olmalı, anladın mı?
Videoda.
<laughs> Gerçekten nasıl çıktığını bilmiyorum.
Çok değerli.
Bayağı değerli olsun. Yani efsanevi olsun bir kere. Ben koydum Allah'ım.
O. Ben de koydum.
Ben de bu var. Hayır istemiyorum bunu. Ben de olmayan bir şey bul.
Ya ben de efsane ve şey bir pet yok ki.
Ya efsanevi her şey çok değerli olur.
Bunu versen.
Efsanevi de her şey çok değerli. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Kulağımız çınladığı için artık devam edemiyoruz.
Çok tatlı gerçekten.
Neyse istediğin dans. Tamam. Arkadaşlar mayadelirdim. Neyse arkadaşlar. Teddy'nin üstüne bineceğim ben de. Evet arkadaşlar.
Daha yaşayacağız. Bak şunun poposuna bakın.
Baya arkadaşlar evrim geçirişine görüşürüz.
Şunun poposuna bakın.
Sizi seviyorum.
Şunun poposuna bak. Şunun poposuna bakın ya.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Şunun poposuna bak.
Maya'yı dinlemeyin arkadaşlar siz. Delirdi şu an. Hadi görüşürüz.
Çok tatlı.